Selamünaleyküm değerli dostlar. Merhabalar. Herkese Hacı Hamza'dan saygılar, selamlar, sevgiler. Evet dostlar, bugün Hacı Hamza'dan şöyle çıkışımızı yapacağız. Ben gece geldim buraya saat 3 civarlarında yattım. Takograf 9 saati doldursun. Buradan çıkışımı yapayım diye bekledim. Şu anda 9 saatimizi doldurduk. Aracımızı çalıştırdık. Havalarımızı falan doldurduk. Yavaş yavaş buradan çıkışımızı yapacağız. Lavaboya falan gittiydim. Orada bir tane Adanalı bir arkadaşımızla, takipçimizle karşılaştık. Karşıdan gördü beni. Gel gel diye bakalım diye. <laughs> Seni diye canlı da gördük, yüzünü de gördük. Arabayı gördüm de diyor. Biraz muhabbet ettik orada. Hepimiz aynı şeylerden muzdaribiz biz arkadaşlar. Hepimiz aynı şeylerden muzdaribiz. Biz yavaş yavaş buradan çıkışımızı yapalım bakalım. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. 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 Haydi bakalım. Ya Allah ya Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Dostlarım, burada şimdi ben akşam Samsun'a kadar inecektim aslında. Bir 45 verip. Ama o arada uykum da geldi. Uykum da gelince dedim yatalım biraz. Ondan sonra yavaş yavaş devam ederiz. Hazır takografı da doldurmuşken, saatin dinlenmesini de vermişken buradan ufak ufak gidelim. Bu arada havalar soğumaya başladı arkadaşlar. Şu anda araba ısınmadığı için ayağım üşüyor yani. Şeyden vuran rüzgar ayağımızı üşütüyor.
Osmancık istikametine doğru devam ediyoruz. Bizim kargocular yavaş yavaş geçmeye başladılar arkadaşlar. Bizim kargocular yavaş yavaş geçmeye başladı. Aha bu da Garazoğlu yazdırmış kendine ya. Bunlar hep olmuşlar Garazoğlu. Burada da küçük bir baraj var arkadaşlar. Buralar genelde pirinç tarlası olduğu için sulama barajı bu herhalde. Osmancık'a gelmeden. Dayım da semaveri tütütmüş baksana. Dayım semaveri tütütmüş. Ha bile bir tane ufacık semaver alacağım arabaya ya. Ufak semaver alacağım. Durduğum yerde hemen bir semaver çayı yapıp içeceğim ya. Desenize abi sen durup da demlikte çay içmiyorsun. Semaveri ne zaman yakıp da içeceksin diye ya. Başım ağrımış ya.
Oo, araba arabasına bak ya. Araba arabasına bak ya. Bir araba araba. Ama hep eski model araba onlar ya. Nereye yüklemiş de götürüyor onları ikinci el. Osmancık'a girişimizi de yaptık arkadaşlar bu arada. Şimdi Cüneyt geçiyordu. Şuradan arıyor beni de. Tam videoya başladım. Cüneyt aramaya başladı. Şurayı bir geçelim, bundan sonra ararım bunu ben. Anam. Şurayı bir geçelim, ondan sonra ararım. Şeyin telefonla bağlantısı kesildi arkadaşlar. Kameranın. İşte böyle yapıyor. Böyle sıkıntılar oluyor bunda. O yüzden kamerayla telefon birbirine eşleşmediği zaman sıkıntı oluyor. Şey çekemiyoruz işte. Video çekemiyoruz. Daha kendi kendine eşleşti tekrar. Devam ediyor. İşte bunlar arıza gösteriyor sonra. Sonra arıza gösteriyor. Öğlen arası şeyi geçelim dedik Merzifon'a ama oyalandık ya orada biraz. Herhalde geçemeyeceğiz. Gerçi takımımızı dinlendirdik ama adamlar bulmak istediler mi illa bir şey buluyorlar yani.
Buralarda şılpırdaklar var arkadaşlar. Kanalın dibinin çamuru kalmış ya. Suyu kesmişler. Su azalmış. Arkadaş, Osmancık çıkana kadar 4 tane 5 tane ışık var ya.
4 tane 5 tane ışık var ya. Adamı da orada kim la bu? Kimi koymuşlar bu şeyin üstüne? Baltacı. Baltacı neydi? Adama balta, nacak, girebi yanına bir şeyler yapmışlar. İşte tarihimizi bilmediğimiz için arkadaşlar bakın bunlar hep tarihi şeyler. Ama gerçek mi, milletin uydurduğu mu bilmiyorum. Bizim tarihimizin çoğu uydurma herhalde. Kendi uydurduklarına bizi inandırmaya çalışıyorlar. Gerçek tarihimizi bir açıklasalar. Hadi yandı yeşil, devam edin. E yürüyün de. Gitme de gitmiyorlar ya. Hah. O da orada durdu ha. O da orada durdu ha. Kötü durdu orada ya.
Evet, Osmancık'ta otogarın oraya geçiyoruz arkadaşlar. Otobüs terminalini. Şu hemen otogarın terminalin orayı geçer geçmez şipşak var arkadaşlar. 50 ile çekiyor yani ona göre. Burada 47, 46, 45 onunla geç. Buradan sonrası 70. Bunu geçtikten sonra 70 arkadaşlar. Şimdi bizim birader arıyor. Şimdi bizim pilavdır arıyor, pilavdır. Benim diskler, balatalar biraz bitik arkadaşlar. O yüzden fazla frenle uğraşmamaya çalışıyorum. Hanciler peş peşe cidirler. Hanciler peş peşe cidirler. Ali hancılar da arabayı yenilemişler herhalde. Murat'ın arabayı. Oydu şu an karşıdan geçen öndeki kırmızı, arkasındaki de amcasının çocuğu. Evet, Osmancı'yı da böyle geçmiş olduk arkadaşlar. Daha geçiyoruz hala daha da. Şunları bir arayayım, ileriye doğru görüşürüz tekrar.
Ya arkadaş milletin kafası iyi vallahi ya. Vallahi milletin kafası iyi ya. Ben diyorum ya, millette psikoloji hiçbir şey kalmadı. Kalmadı ya. Bak şimdi. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ta rampada başladı arkadaşlar. Bak şurada önümde fren yaptı. Rampanın belinde. Rampayı çıkarken fren yaptı, yavaşladı. Ondan sonra sinyal yaktı. Ta buraya kadar sinyalle geldi ya. La kardeşim. Buradan oraya var aşağı yukarı 1 kilometre yol ya. Abi. Millet uçtu artık ya. Millet uçtu artık. Milletin aklı gitti ya. Ha, radarı kurdu oraya adam bak. Radarı kurdu ya. Yemek saati bitti. Saat 1. Merzivan dikilmiştir şimdi oraya. Ha, burada da çıkmacı var arkadaşlar. Burası, burada arabaların parçalandığı yer herhalde.
Söğüt Kafe. Evet dostlar, şu anda Osmancık'a çıkmış bulunmaktayız. Yolumuza devam ediyoruz. Buradan ilerlerken de hepinize sevgi, saygı çerçevesi içerisinde hep beraber birlikte güzel güzel kanalımızı büyütüp kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz. Sizleri seviyorum. Bu kardeşinize desteğe devam. Katıl butonundan ve süper teşekkürden de bizlere destek vermeye devam edin arkadaşlar. Özellikle üye olursanız, üyelik arkadaşlar çok böyle yüksek bir şey değil, meblağ değil. Üye olarak kanala daha iyi bir destek verebilirsiniz. Yani kanalın tanıtımında, kanalın büyümesinde siz değerli dostlarım bize yardımcı olursanız seviniriz. Abone olup bildirim zil seslerini açalım arkadaşlar. Sizlerden ricam. Dayı her şeyi yüklemişsin dayı arabaya ya. Tam parçacısın yani. Demir boru var, parke var, oksijen tüpü var, gıda maddesi var. Ne ararsan var arabanın sırtında ya. Ay maşallah ya. Sen bu işi yapıyorsun ya.
Bir de o malı bir araya toplaması, bu malı toplaması var arkadaşlar. Parça işi güzel para bırakır belki ama ne bileyim. Bak kaç parça mal almış o arabayı o. Aşağı yukarı 4-5 parça mal almış. Hepsini değişik yerden almıştır. Demir ayrı bir madde. Parke, laminat ayrı bir madde. Ondan sonra oksijen tüpü ayrı bir madde. Ondan önde gıda maddesi var, bir şeyler var. Bu ayrı bir madde. Yani parça toplamış ama dayım bayağı bir yerden toplamış onu yani. Yerler birbirine yakın olsa bunu alması bir dert, toplaması bir dert. Dağıtması bir dert. Neyse. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bayınız şimdilik.